بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde Kâne ve kardeşleri konusuna devam etmiştik. Onları anlatmıştık. İnşallah bu dersimizde de bir okuma parçasını irabını yapacağız. Şimdi sizinle birlikte birçok konu gördük. Hem fiillerden hem isimlerden hem de harflerden bunlarla alakalı cümleler kurduk. Şimdi de öğrendiklerimizi pekiştirmek için böyle irab dersleri yapıyoruz. Bunu daha önce de yapmıştık. Bir okuma parçası yapmıştık. İşte Eûzü Besmele'nin irabını yapmıştık. İhlas Suresinin irabını yapmıştık. Böyle ara sıra irab dersleri yapacağız ki öğrendiklerimizi pekiştirelim. Teoride öğrendiklerimizi pratiğe dökebilelim. Hem de tekrar üst üste konular içinde boğulmayalım. Çünkü biz bu kuralları, dersleri niye öğreniyoruz? İşte bu Arapça bir metni, özellikle zaten birinci sırada Kur'an-ı Kerim ve hadisleri anlayabilmek, onların irablarını yapabilmek için. İrab neydi? Gramer, yani dil bilgisi. Zaten ne demiştik? Fasih Arapça irapsız olmaz. Sadece tercüme yetmez. Çünkü o zaman anlam kayması olur. İrab olmazsa olmaz. Şimdi okuma parçamız bu. Mahmudun yegulu, Mahmud diyor ki Taallumul lugatel arabiyyete vacibun. Arapça dili öğrenmek vaciptir. Vacibun vaciptir. Yani gereklidir, zorunludur. El-lugatel arabiyyete Arapça dili demek. Bunun başlık olarak sayalım. Okuma parçamızın başlığı bu. Ondan sonra okuma parçamıza geçiyoruz ve irabımızı da yapacağız inşallah. Birinci olarak tercüme, sonra irab. Taallamtul lugatel arabiyyete ceyyiden. Ben Arapça dilini öğrendim gerçekten ya da cidden. Tercüme olarak bu. Şimdi irabımıza bakalım. Taallamtu. Bu isim mi, fiil mi? Bakalım neye benziyor? Fiile benziyor. Hangi fiil? Mazi fiil. Anlamdan da zaten anlaşılıyor. Ben öğrendim. Peki hangi siga? Bakalım. Mütekellim sigası. Yani birinci şahıs. Aynı ne gibi? Nasartu, ketebtu gibi. Taallamtu. Ben öğrendim. Fiilimizi yakaladık. Şimdi o zaman bu ne? Fiil cümlesi. Ona göre ilerleyeceğiz. Fiil varsa bir de bize ne lazım? Fail lazım. Şimdi burada fail nerede? İşte şuradaki zamir. Tu zamiri. Mütekellim zamiriydi, hatırlayalım. Ama nasıl zamir? Fail şeklinde gelen zamir. Zaten o fiil çekiminin içindeydi.
Fail şeklinde gelen zamirler böyle oluyordu. O zaman fiili fail birlikte. Teallemtu, ben öğrendim. Öğrenmenin mazi fiili ve faili. Ben öğrendim. Hatırlayalım, fail her zaman böyle açıkça gelmezdi. Mesela Mahmudun şeklinde bazen altında saklı olurdu, yani içinde gizli olurdu. Bazen de böyle zamir şeklinde gelir. Burada da zamir şeklinde gelmiş. İşte şuradaki tu zamirimiz fail. Bu fiilin faili. Failimizi de bulduk. Devam ediyoruz. El-lugatel arabiyyete. Bu da mef'ulümüz. Arapça dili demek. Harekesine bakalım. El-lugate dil demek, zaten lugat Türkiye, Türkçe'ye de öyle geçmiş. Bunun mefullüğüne dair alamet hangisi? İşte şuradaki fetha. Buradaki fetha yani nas durumunda olduğunu gösteriyor bize. Neden nas durumunda? Meful olduğundan dolayı. Cümle içindeki meful nas durumundadır. El-lugate burada mefulümüz. Zaten soralım fiilimize. Ne öğrendim? Dil. Ne dili? Arapça dilini. Peki el-arabiyete burada ne? İşte bu da sıfatımız. Burada bir sıfat tamlaması var. Nasıl sıfat tamlaması? Hakiki sıfat. Sıfat mevsufunu direkt etkiliyor. Yani sıfat mevsufunu direkt tamamlıyorsa bu hakiki sıfattı. Hatırlayalım, bir de sebebi sıfatımız vardı. İnşallah o sebebi sıfata da bakın, hatırlayın. Tekrar yapın. Burada sıfatlanan isme ne diyorduk? Mevsuf. Sıfata da zaten sıfat diyorduk. Arapça dili ne yapmış? Onun sıfatı olmuş. Peki bu niye nasb olmuş? Yani fethalı olmuş. Mevsuf fethalı olduğundan dolayı. Hakiki sıfat mevsufuna dört şekilde de uyardı. Bakalım uymuş mu? İkisi de marife, eliflam takısı var. Burada görüyoruz. İkisi de müfret yani tekil. İkisi de müennes. Bakalım. Sonlarında kapalı T var. Müenneslik alametinden bir tanesiydi. İkisinin de irabı ne olmuş? Nasb olmuş yani fethalı. Dört şekilde de sıfat mevsufuna uymuş. El-lugate burada meful olduğundan dolayı nasb. El-arabiyete ise mevsufu nasb olduğundan dolayı nasb. İşte hepsi birbirini etkiliyor. Bir silsile zincirleme şeklinde. Tüm öğrendiklerimizin karşılığı burada mevcut. Zaten neydi hatırlayalım? Tüm kurallar birbirini etkiliyor. Burada ceyyiden ise ikinci meful diyebiliriz. Zaten bu irabımızı neye göre yapacağız? Kanalımızdaki öğrendiğimiz konulara göre. O seviyemize göre yapacağız. Zaten bu seviyede şimdilik bize yeter.
İleriki konuları öğrendikten sonra yapacağımız irabımız daha detaylı olacak tabii. Daha çok şey öğreneceğiz. İrabımız da detaylı olacak İnşallah. İşte bir cümlemizin böyle fiil cümlemizin irabını yapmış olduk. Karşımıza ne çıktı? Fiil, fail, mef'ul, sıfat, ikinci mef'ul. Tabi her cümlede böyle olmak zorunluluğu yok. Bazen tek fiil bile o cümleye yeter. Anlamı verdikten sonra artık karşımıza nasıl çıkarsa. Devam ediyoruz. Yeni bir cümle. Teallemtu, yine aynı şuradaki gibi. Fiilimiz, failimiz. Ben öğrendim. Adeden çok şey, birçok şey. Minel kelimati, kelimelerden vel cümeli, cümlelerden. Cümlelerden ve kelimelerden çok şey öğrendim. Şimdi fiil cümlemiz, fiil failimizi yakaladık. Burada adeden mef'ul. Şimdi bu bilgimizde sadece mef'ul diyeceğiz. Harekesine bakalım ne olmuş? Fetha olmuş. Nas durumunda olduğundan. Sonra ne var? Minel kelimati. Min burada neydi? Harfi cerimiz. Bu harfi cer hangilerindendi? Min, denden anlamı verirdi bize. Evden, okuldan gibi. Peki bunun sonundaki fetha ne? Cezimli kelimeler kendisinden sonra gelen isimde eliflam takısı varsa bazıları fethayla geçer, bazıları kesrayla geçer. Bunun fetha olmasının sebebi sadece o kuralda. Bunun orijinali nasıl, kökü nasıl? Min. Sadece şu eliflam takısı var diye burada geçiş yapacağından dolayı fethayla geçmiş. Bu harfi cerimiz min harfi ceri. Ondan sonra gelen isim de ne oluyordu? Mecrur. Car, mecrur. Yani kesralı olan, cer olan manasında. Kelimenin çoğulu. Ama nasıl çoğul? Bakalım, dikkat edelim. Cem-i müennes salim. Cem-i müennes salimler nasıl olurdu? Kural bakımından sonuna bir tane elif gelirdi. Bir de açık T gelir. Buraya açık T ve elif gelmiş. Şimdi bu ne durumda? Cer durumda. Yani kesralı. Peki bu açık T'nin harekesinde olacak? Kesra olacak. Peki biz bunu niye burada göremiyoruz? Çünkü artık yavaş yavaş okuma parçalarımızda hareketsiz gelecek ki biz de artık hareketsiz okumaya alışabilelim. Çünkü üst seviyelerimizde buradaki amaç ne? Hareketsiz okumuyor. Bir tane amaçlarımızdan bir tanesi de hareketsiz okuyabilme. İnşallah buna yavaş yavaş böyle alışıyoruz. Buradaki irabı yani harekeyi biz veriyoruz. Peki nasıl veriyoruz? İşte bu bilgimizden, bu bildiğimiz kurallardan, öğrendiğimiz kurallardan. Zaten irab budur. Arapçada kelimelerin sonu önemlidir. Son harekeler. Oradaki son harekeleri irabını belirler. Burada kesre olmuş. Neden kesre olmuş? Bu cer durumunda. Peki nas durumunda olsaydı, fethalı durumda olsaydı ne olacaktı? Yine kesre olacaktı. Hatırlayalım. Cemiyende salimlerin ref durumu ne olurdu? Damme olurdu. Yani açık t'nin harekesi damme olurdu. Nasb ve cer durumunda ne olurdu? Kesre olurdu.
Herhangi bir fetha almazdı. İşte bu da minden dolayı cer durumunda, cer olduğundan dolayı da cem-i müennes salimin açık t'si kesralı olur. İşte her öğrendiğimiz işte böyle birbiriyle bağlantılı. Buradaki vav harfi atıf harfi. Atıf harfi ne yapardı? Kendisinden önceki irabı sonrasına atardı. Atıf harfi el cumali ise burada matuf. Yani atılan şey. Kendisinden önceki irab ne? Cer durumunda. O zaman bu da cer olacak. Yani kesralı. Vel cumali. Bu da çoğul ama nasıl çoğul? Cemi mükesser. Yani kırık çoğul. Yani düzensiz. Herhangi bir kuralı yok. Nasıldı? Semai yolla ulaşmış. Yani sadece ezbere dayalı ya da sözlükten bakılacak. Onun nas durumu, cer durumu, ref durumu nasıl oluyordu? Aynı müfret, tekil gibi. Sonuna kesre alır, fetha alır, damme alır yerine göre. Burada da cer durumunda olduğundan dolayı kesre almış. Neden cer durumunda? Çünkü kendisinden önceki isim cer durumunda. Arasında vav var, yani atıf harfi var. O zaman otomatikman kendisiyle matuf olduğundan dolayı cer durumunda olmuş. Peki el cumali burada ifadesi müennes mi, müzekker mi? O da size kalmış. İnşallah bunu araştırın, kendi zihninizde çözün. Dileyen de videonun altına yazabilir. Cemi mükesserler müzekker mi olurdu, müennes mi olurdu ve neden olurdu? Onu inşallah tekrar edin. Peki sizin niye burada tekrar etmeniz, araştırmanız lazım? Çünkü araştırdığınız şeyi çok daha iyi hatırlarsınız. Benim burada söylemem farklı, sizin araştırmanız çok farklı. Zaten o yüzden ders çalışmak çok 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 önemli ki emekleriniz boşa gitmesin. Bunun da irabını yaptık. İkinci cümlemizi devam ediyoruz. Ve akdiru en etekelleme biha daimen. Ben güç yetiririm konuşmaya onunla daimen. Yine fiile başlamışız. Buradaki vav harfi başlama harfi olarak düşünün. Yani bir noktalama harfi. Şunla, yani buradaki atıf harfiyle aynı şey değil. Bir de başlama harfi olarak vav geliyor. Herhangi bir iraba etkisi yok. Akdiru burada muzari fiil. Diğerleri maziydi. Bu da muzari. Ya şimdiki zaman ya geniş zaman manasında. Peki hangi sigası? Dikkat edelim, mütekellim sigası. Aynı ensuru, ektubu gibi. Burada da akdiru. Ben güç yetiririm ya da yaparım. Güç yetiririm manası burada kadara ifadesinden geliyor. Allah her şeye kadirdir. Yani her şeyi yapabilir manasında aynı kökten geliyor. Akdiru. Ben güç yetiririm. Neye güç yetiririm? Zaten burada fiil, fail ikisi iç içe. Şurada zaten ne var? Mütekellim hemzesi var. O bize orada failliği ifade ediyor. Yani fiil, fail zaten şu tek kelimenin içinde var. Bu cümlenin faili kimmiş o zaman? Ben, yani mütekellim, birinci şahıs. Devam ediyoruz. En etekelleme. Konuşmaya güç yetiririm. Şimdi burada Etekelleme ifadesi yine muzari fiil ama sonu nasb olmuş, yani fethalı. Neden? Çünkü başında en var. Biz bunu daha görmedik. En fiilin başına geldiği zaman sonunu nasb yapar. Yani fethalı yapar. Normalde muzari fiillerin sonu damme olur ama burada fetha olmuş. Ne yapmış? Bu en geldiğinden dolayı. Peki anlam olarak ne oluyor? Manayı biraz masdara çeviriyor. Yani konuşmak. Burada ne yapmış? Ben güç yetiririm konuşmaya. İşte şurayı da ne yapmış? Fetha yapmış. Neden? Çünkü en kuralından dolayı. En etekelleme, konuşmaya ben güç yetiririm. Biha, onunla. Buradaki bi ifadesi harfi cer. Ondan sonra gelen ise neydi? Bakıyoruz. Ha zamiri. Müennes bir şey ifade ediyor bize. Biha, onunla konuşmaya güç yetiririm. Onunla dediği neyden bahsediyor bize? İşte şuradaki Arapça dilinde. İşte zamirler ne işe yarardı? Cümleyi kısaltmaya yarardı. Peki burada zamir olmasaydı ne olurdu? Ben güç yetiririm konuşmaya, Arapça diliyle konuşmaya. Tekrar burada Arapça dili diye ifade etmiyor. Onun yerine zamir getiriyor. Niye zamirini müennes getirmiş? Çünkü buradaki ifade yani Arapça dili müennes. Sonlarında kapalı T var. İşte cümleyi kısaltmak için bize burada zamir kullanmış. İşte bazen zamirler, cümleler ya da kelimeler belki bir paragraf önceki ifadeyi bize gösterir. İşte bunu neye yapardı? Cümleyi uzatmamak için, kısaltmak için. Bütün dillerde böyle. Biha. Bu harfi cerimiz niye bunun sonunu kesralı yapmamış? Çünkü zamirler mebnidir. Yani harekeleri değişmez. İrab bakımından o cer durumundadır ama o lafıza yansımaz. Çünkü onun harekesini değiştiremezsiniz. Mebnidir. Mebnidir ifadesi onu bize gösteriyor. Yani harekesi değişmez. Biha, onun ile. Bi harfi cerini hatırlayalım. İle, ila anlamı verirdi. Bunun da onu yapmış. Onun ile konuşmaya güç yetiririm daimen. Daima, her zaman manasında. Bu da nasb olduğundan dolayı mef'ul diyebiliriz. Fark etmez. İşte gördüğünüz üzere iki üç cümlede çoğu şey karşımıza çıktı. Zamir, mazi fiil, muzari fiil, fail, mef'ul, sıfat tamlaması hepsi karşımıza çıkıyor. Harfi cer, mecrur. İşte böyle böyle inşallah öğrendiklerimizi pratiğe dökebileceğiz. Ki dökmemiz lazım, yoksa bir anlam ifade etmez. Bunun da en iyi yolu alıştırma yapmak, tekrar yapmak. Burada da ifadelerimizi gördük. Devam ediyoruz. Fi beyti ma'a ebi ve ummi. Evimde vardır beraber babam ve annem. Fi beyti dedi. Burada fi harfi cerimiz d, da anlamı verirdi. Beyt burada ev demek. Şuradaki gördüğünüz ya ise zamir. Ama nasıl zamir? İyelik zamiri. Bu iyelik zamirimiz ne demekti? Aidat ifade eder. Kalemi, benim kalemim.
Beyti, benim evim. Benim, im, ım ifadesi verirdi. Burada da evim ifadesi vermiş. Evimde vardır ya da evimde annem ve babamla beraber. Nasıl kurmak isterseniz. Me'a, peki burada ne? Yine mekan zarfımız. Mekan zarfıyla harfi cerler kural bakımından aynı. Me'a ne yapardı? Beraber ifadesi verirdi. Burada da eb kelimesi baba ve um kelimesi anne. Ebi babam ve ummi annem. Evimde annemle beraberiz. Bir önceki cümleye baktığımız zaman onunla alakalı. Nasılmış? Evimde annemle babamla konuşmaya güçletirim. Yani her zaman konuşurum. Annemle, babamla. Peki bunun irabı nasıl oluyor? Bir cümle harfi cer ile başlıyorsa nasıl bir cümleydi? Şibhi cümle. Şibhi cümle neydi? İsim cümlesinin alt başlığı. Harfi cer veya mekan zarflarıyla başlayan cümle. Burada da bu şekilde başlamış. O zaman ne oluyordu? Bir değişkenlik oluyordu. Haber ile müpteda yer değiştiriyordu. Fi beyti burada ne? Mukaddem haber. Yani başa geçmiş haber. Niye öyle diyorduk? Haberler sonradan gelirdi. Burada şibhi cümlede başta oluyor. Fi beyti burada haberimiz car mecrur aynı zamanda. Mukaddem haber. Ma'a burada mekan zarfımız. Ebi ve ummi ise burada muahhar müpteda. Yani ötelenmiş müpteda. Niye öyle diyoruz? Çünkü başta olması gerekirken sonradan gelmiş. E peki müptedalar dammeli olurdu. Burada niye kesran olmuş? Çünkü şu mütekellim yağları var bunda da. Ne? Ebi, babam ve annem. Ondan dolayı burada da hatırlayalım. Ne dedik biraz önce? Zamirler mebnidir. Harekeleri değişmez. Burada da ref alametlerini göremiyoruz. Ama biliyoruz ki bu ref durumunda. Neden? Muahhar müptedadan dolayı. Sonra devam ediyor. Faahi, erkek kardeşim ve uhti, kız kardeşim ve hali ve dayım ve ammi ve amcam ve ceddi ve dedem ve ceddeti ve ninem. Aynı bu ebi ve ummi gibi bu şekilde de devam etmiş. Devam ettiğini nereden biliyoruz? Çünkü aralarında vav harfi var. Yani atıf. Atıf matuf, atıf matuf, atıf matuf şeklinde devam etmiş cümle. Sonra ne demiş? Me'a kulli efradil usrati. Bütün aile fertleriyle beraber. Bütün aile fertleri derken artık buradakinin hepsini bize toplu bir şekilde söylemiş.
Demiş ki bunlarla beraber Arapça konuşabilirim, konuşmaya güç yetirebilirim. Mea burada mekan zarfı. Aynı şuradakiyle harfi cerle aynı. Zaten ne yapmış? Kendisinden sonra geleni ne yapmış? Şuraya bakalım. Cer yapmış. Harfi cerler ve mekan zarfları kendisinden sonra gelen ismi cer yaparlar, kesralı yaparlar. Peki bunların arasındaki ilişki ne? Üçü de ne olmuş? Kesralı olmuş. İşte üçü de birbiriyle isim tamlaması. Burada kulli bütün demek, hangi bütün? Efrati, bütün fertler. Ama hangi fertler? Usrati, ailemin bütün fertleriyle beraber. Burada kulli ifadesi meaden dolayı ne olmuş? Kesralı olmuş. Efradi ise mudafın ileyh olduğundan dolayı kesralı olmuş. Mudafın ileyhler hatırlayalım. Kesra olurlardı. Bu isim tamlamasının yani izafetin kuralları. Kulli mudaf, efradi mudafın ileyh. Cümle devam ediyor. Ne olmuş? Usrati. Ailemin fertleri bütün. Burada da usrati ifadesi tekrar mudafın ileyh. Peki bu mudafın ileyhin mudafı nerede? İşte burası efradi ifadesi de mudaf. O zaman efradi ifadesi hem mudaf hem de mudafın ileyh. Arapçada bazen işte bu şekilde karşımıza nasıl çıkıyor? Bir kelimenin birden fazla irabı olabiliyor. Burada da bu kelime iki tane irabı var. Birinci olarak kulliden dolayı mudafın ileyh. Aynı zamanda da usrati ile de isim tamlaması olduğundan dolayı mudaf durumunda. Peki bu kesr olmasının sebebi ne? Mudafın ileyh olduğundan dolayı. Zaten mudaf hatırlayalım neydi? Nasıl olurdu irabı? Cümle içindeki yeri neyse irabı ona göre olurdu. Cümle içindeki yeri ne? Mudafın ileyh. Aynı zamanda da mudaf. Tamamen birbiriyle silsile olmuş. Yani zincirleme olmuş. Anlam olarak nasıl? Ailemin bütün fertleriyle beraber. Tabi burada bir isim tamlaması daha var. Hangisi? Usrati. Usrat burada mudaf. Şuradaki mütekellim yası yani iyelik zamiri de mudafın ileyh. Bir ismin sonunda iyelik zamirlerden bir tanesi varsa kendisinden önceki isimle yani o bağlandığı isimle isim tamlaması olur. Çünkü anlam olarak nasıl? Ailem, benim ailem. Benim ailem dediğimiz zaman orada bir isim tamlaması var, izafet var. O zamanki derslerimizden hatırlayalım. İyelik zamirleri birleştiği isimle isim tamlaması oluştururlar. Ki o zaman buradaki iyelik zamiri ne? Şuradaki iyelik zamiri ne? Mudafın ileyh. Yani tamlayan.
Aynı şekilde şuralarda gördüklerimiz ebi, ummi, ahi, uhti kendi içinde de ney? Mudaf ve mudafın ile, yani isim tamlaması. Hali ve ammi, bu ifadeler sonlarında mütekellim yası olduğundan dolayı isim tamlaması oluyorlar. İşte burada gördüğünüzde hep ism mudaf mudafın ileyhler, yani isim tamlamaları hep birbiriyle iç içe geçmiş. Arapçada bu böyle cümleler karşımıza çıkıyor. İşte okuma parçamızın bir bölümünü böylelikle irab yapmış olduk. Diğer dersimizde de bu kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burayı da anlatırsak kafanız çok karışır. Hani kurallar üst üste geldiğinden dolayı kafanız çok karışır. Gerek yok. Bu kadar acele etmeyelim. Bir sonraki dersimizde de bu kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü bu irab dersleri çok önemli. Böyle üst üste yaptığımız zaman, ben öğrencilik zamanımdan da hatırlarım. Çok üst üste irab yapıldığımız zaman kafamız çok karışırdı. Yani eski gördüklerimizi de unuturduk. Peki sizin yapacağınız ne? Buraya kadar okuduklarımızı tekrar okumak, tercüme yapmak ve irab yapmak. O zaman aklınızda daha kalıcı olur. Dileyen de bundan sonraki gelecek, yani gelecek dersimizdeki yapacağımız irabı kendisi yapmaya çalışsın. Hem antrenman olur hem de zihin pratiği olur. Zaten gelecek dersimizde de inşallah bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. İki dersimizi iraba ayıracağız. Dersimizin başında dediğimiz gibi niye bunu yapıyoruz? Çünkü konularda çok boğulmayalım. Birçok konu öğrendik, kural öğrendik. Bu öğrendiklerimizi pratiğe dökelim ve hatırlayalım inşallah. Siz bu irabı okuma parçasını tekrarlamayı unutmayın. Derslerimiz devam edecek. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.